Merhabalar. Kumlu krem şantili puding yapacağız. Bunun için şöyle bir paket pudingimiz var. Pudingin arkasına üç buçuk su bardağı yazıyor. Sütümüz, üç buçuk su bardağı sütümüzü koyduk. Şimdi pudingimizi sütümüze ekleyeceğiz ve ocakta ağır ateşte pişireceğiz. Başından ayrılmadan karıştırarak pişireceğiz. Daha sonra pudingimiz soğuyacak. Soğuduktan sonra içine şöyle bir paket krem şantiden içinden bir tanesini kullanacağız. İçinde iki tane oluyor bunların. Şöyle bir tanesini kullanacağım. Pudingim soğuduktan sonra içine bunu katacağım ve şöyle beş dakika bunu çırpacağım. Bu puding, e, krem şantili puding kısmı. Daha sonra şöyle kakaolu bisküvim var. Onu robotta kum gibi incecik geçireceğim. Daha sonra bu hazır bekleyecek. Pudingin altına ve üstüne bundan sepeleyeceğiz ve kumlu krem şantili pudingimiz olacak. Şimdi pudingi pişirmeye başlıyorum. Kakaolu bisküvilerimi makineden geçirdim robottan. Eğer robot yoksa böyle kalın bir poşete koyup dövebilirsiniz bunları. O zaman da gayet güzel eziliyorlar. Evet, bunlar hazır. Şöyle kuplarımın dibine birer kaşık koyuyorum. Pudingim de kaynadı. Biraz ılıdı. Şimdi ona şöyle krem şantiyi katıyoruz ve robotta beş dakika çırpacağız. Bu kabaracak. Ve tadı da çok güzel oluyor. Ben bunu hemen bir çırpıyorum. Evet, pudingimiz hazır. Krem şantili pudingimiz. Şimdi kuplarımıza dolduralım. Üzerine yine kum koyuyoruz. Yani kakaolu bisküviden şöyle. Hepsini doldurmayı göstermeyeceğim. Evet, krem şantili kumlu pudingimiz hazır. Birkaç saat soğuttuktan sonra tüketmenizi tavsiye ederim. Çok farklı bir dokusu oluyor. Normal pudingden çok farklı oluyor içinde krem şanti olduğu için. Evet, kolay gelsin. Afiyet olsun.